Rahimden parça alınması, rahim iç yüzeyini kaplayan, her ay adetle birlikte dökülen endometriyum tabakasından biyopsi yapılması işlemidir. Genellikle normal muayene şartlarında uygulanabilen bir işlemdir. Biz bu işlemi yaptığımız muayene ve ultrasonografi ile adını koyamayacağımız rahim hastalıklarına tanı koymak veya korkulacak kötü bir hastalık olup olmadığını teyit etmek için uygularız. Menopoz sonrası kanamalar, kırk yaş sonrası gerçekleşen anormal kanamalar, uzun süredir adet görmeyen yumurtlama sorunu olan kadınlar veya smear tahlilinde rahim içinden dökülen hücreler gördüğümüzde parça alma işlemini öneririz. İşlem hafif bir rahatsızlık hissine sebep olabilir. Sonrasında antibiyotik tedavisi kullanmanız gerekmektedir. Korkulacak bir işlem değildir. İşlem öncesi hekiminiz ile aklınıza takılan sorularla ilgili görüşmek endişelerinizi azaltacak, sizi rahatlatacaktır. Sağlıklı günler dilerim.